Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün bir poğaça hamuru yoğuracağız. Maden sulu, çok güzel, çok pufuduk pufuduk bir poğaça oluyor. Malzemelerimiz şöyle: bir bardak ılık süt, bir, bir çay bardağı sıvı yağ, bir, bir, bir kaşık, bir çay kaşığı tuz, bir tane yumurtanın akı, bir paket maya, kuru da olabilir, yaş da olabilir, bir yemek kaşığı şeker, bir tane de maden suyu. Üç buçuk bardağı kadar da un alıyorum. Malzemelerimizi karıştırmaya başlayalım. Bir bardak sütü alıyoruz. Yavaş yavaş mayayı ekliyoruz. Tuz ekliyoruz. Şekeri de dök-, dökerek bir kere karıştırıyoruz. Üstüne maden suyunu dökerek karıştırmaya devam ediyoruz. Yumurtanın akını ekliyoruz. Yağı da ekleyerek yavaştan yoğurmaya başlıyoruz. Yaklaşık üç buçuk su bardağı un alacak ama bakalım ne kadar gideceğini göreceğiz hep beraber. iki bardak. üç bardağını dökerek gerisini yavaş yavaş ilave edeceğim. Böyle kulak memesi kadar yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Bu un galiba az gelecek. Siz ununuza göre belki daha fazla, belki daha az alma ihtimali de vardır. Evet arkadaşlar, böyle bir kıvamda bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Benim unum biraz fazla oldu. Dört buçuk su bardağını geçti. Neredeyse beş bardak oldu. Unumdan galiba bu. Siz ölçüye göre bakarsınız. Az gelirse ilave edersiniz. Böyle bir hamur elde ederek üstünü kapatıp üstünü kapatarak mayalanmaya koyarsınız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Üstünü kapatarak beklemeye alıyoruz.